Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir ayraç yapacağız. Bu arada boynuzun şurası koptu. Böyle bir unicorn yapacağız. Ya da başka bir şey. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi önce bunun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Böyle sayfamıza şuradan bir sayfa alalım. Evet, sayfamıza bu şekilde koyuyoruz. Arkadaşlar bir saniye hemen koydum, evet. Böyle oluyor. Kapattığınızda hemen elinize geliyor ve kaldırabiliyorsunuz böyle. Evet, o zaman malzemelerimizi getirip gelelim. Malzemeler, ilk kağıdımıza başlıyoruz. Arkadaşlar bu kağıdımızı kare olacak bu arada. Bunu böyle
Evin içine abi.
katlıyoruz üçgen bir şekilde.
Ne iş var?
Evet, katladım böyle. Şimdi buradan bir parça alıyoruz. Böyle. Şu şekilde katlıyoruz. Öbürünü de aynı şekilde yaptık böyle. Açıyoruz. Buradaki oluşan çizgilere göre şuradan bir sayfa alıyoruz böyle. Buraya böyle koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar annem geldi. Evet. Şuradaki parçayı buraya koyuyoruz böyle. Koydum gördüğünüz gibi. Öbür parçayı da koyduk. Şimdi öbür aşamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, ben karpuz yapma kararı aldım. Karpuzlu yapmak için ise malzemeleri getiriyorum. Evet arkadaşlar, malzemeler, boya kalemleri kırmızı aslında ama benim evde kırmızım olmadığı için ben böyle turuncu kullanacağım. Bir de koyu yeşil arkadaşlar. Açık yeşil kullanmanız gerek ama ben onu da bulamadığım için beyaz yapacağım. Öyle de kabuklar var. Evet, bu gördüğünüz şeye. Bir de siyah arkadaşlar. Evet, siyah yani.
Sevgili arkadaşlar.
Önce şu karpuzun bu kısmını, tamamen şu kısmını kırmızımızla boyuyoruz. Hemen geleyim. Evet, boyadım. Şimdi altına tam buraya yeşille bir çizgi çizeceğiz. Böyle çizeceğiz bir çizgi. Burayı siz açık yeşile boyuyorsunuz ama ben beyaz bıraktım. Çünkü açık yeşilimi bulamadım. Evet. Alt kısmında koyu yeşilimizle boyayacağız. Arkadaşlar, hemen boyayıp geliyorum. Evet. Geldik. Burayı siz açık yeşile boyadınız umarım. Duydum, evet. Burayı da kırmızıya boyadınız umarım. Duydum. Evet. Şimdi bu kısmı çekirdekler yapacağız. Siyahla. İnce uç kullanmamız gerek, kalın değil. Şöyle bakın. Böyle. Siz herhangi siyah bir şey ya da kurşunla da yapabilirsiniz. Ben keçeli kullanıyorum. Gördüğünüz gibi böyle yaptım. Evet arkadaşlar, güle güle kullanın ve yine aracı nasıl kullanacağımızı kullanma kılavuzundan anlatayım. Evet, böyle. Şimdi kitabımızdan bir sayfa alalım hemen. Şu yeşil sayfayı almak istiyorum. Buraya böyle şu içindeki kısımdan sokuyoruz. Bu arada fake değil arkadaşlar bu. Evet, böyle soktum. Yani şimdi kitabımızı bir kapatalım. Kapattım. Elimi buraya koydum. Şuradan açacaksınız. Ben tam beceremedim. Ama arkadaşlar, videoya abone olmayı, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Kalp atacağım. Ve like atmayı hemen bu alt kısımdan böyle atın. Ve şuradan da abone olun tuşuna basın. Evet, size bir kısa duyuru yapacağım. Evet arkadaşlar, Evet arkadaşlar, böyle abone ol yazacak. Siz basmadığınızda böyle olacak. Ters yazıyor ama umarım ki anlarsınız. Yani böyle olacak. Siz basmadığınızda böyle abone ol yazacak kırmızı. Ama siz bastığınızda da siyah bir şekilde böyle olacak ve bu zilimiz olacak. Arkadaşlar, hepinizi çok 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 seviyorum. Ve öpüyorum canım arkadaşlarım. Hoşçakalın.